Evet değerli dostlar, Çakırbey Gayrimenkul'den herkese merhaba. Bugün Aydın Didim Efeler bölgesinde size üç yüz metrekare arsa üzerinde dört artı bir müstakil villamızı tanıtacağız. Villamızı tanıtımını otoparktan başlıyoruz. Burada tek araçlık bir otoparkımız var. Villamızın bahçe duvarları taş duvardan yapılmış. Kaliteli bir malzeme kullanılmış. Villamız beyaz ve şık. Villamızın her odasında bir ebeveyn banyosu var. İçeride anlatırım ben size. Burada bir havuzumuz var. Geniş alan. Burada bir kamelyamız var. Evin dış cephesinde baktığımızda genellikle söve dekoratif sıva kullanılmış. Bu da evin dış cephesini uzun vadeli kullanmanıza yardımcı oluyor. Böyle geldiğimizde geniş bahçemizi de alalım. Bahçemizin peyzajı gayet şık ve olmuş. Bir palmiye ağacımız var burada. Aynı firma tarafından yapılmış üç adet villa yan yana bulunmakta. Siz de en yakın arkadaşınızla buradan bir villa alabilir, komşu olabilirsiniz. Böyle gelelim. Evimizde bütün camlarda otomatik kepenk mevcut. Alarm sistemi, dış cephe ışıklandırmaları, e, kamera sistemleri hepsi mevcut. Bu evde de sadece eşyanızı koyup yaşayacaksınız. Herhangi bir eksik olduğunda inşaat firması size servisi gönderiyor. Bütün ihtiyaçlarınızı karşılıyor. Evet değerli dostlar, şimdi size evin içini tanıtacağım. Evin içine girdiğimizde kapı girişinin karşısında bir lavabo bulunmakta. Burada şık bir vestiyer yapılmış. Vestiyerimiz kullanışlı, geniş. Akıllı sistem panosu aynı şekilde evin girişinde koridorlara konuyor ve burada da aynı şekilde olmuş. Zemin seramik yapılmış. Gayet şık, beyazlar içinde bir ev. Sizi böyle salon ve mutfağa alacağım. Salona girdiğimizde salonun yüzde elli cephesi havuz manzarasına ait. Havuza ayrılmış. Malzeme piyasanın en kaliteli malzemelerinden biridir. Ve beyaz çimstone kullanılmış. Çimstone son zamanlarda villalarda genellikle kullanılan bir malzeme. Çizilmez, sararmaz, kaliteli bir üründür. Aynı şekilde şık bir evye konulmuş. Beyaz lakeye uydurulmuş. Salonda led ışıklandırmalar, avizeler, kusursuz ve eksiksiz yapı söz konusu. Buradan <clears throat> sürgülü kapılardan bahçeye çıkabiliyorsunuz. Aynı şekilde havuz başına çıkabiliyorsunuz. Alt katta geniş bir odamız var. Ona da çekelim. Burada zeminde yıkanabilir parke kullanılmış. Bunu yıka-, yıkasanız da silseniz de şişme yapmaz. Kaliteli bir üründür. Eskiye nazaran şimdiki malzemeler daha kullanışlı, daha kaliteli, uzun vadelidir. Burada bir banyomuz mevcut.
Üst katı tanıtacağım. Bu evde en keyifli olan şey her odada bir banyo olması. Şimdi üst kata doğru çıkıyoruz. Bak, orijinal mermer kullanılmış burada. Damarlı siyah bir mermer kullanılmış. Üst kata geldiğimizde alüminyum korkuluklar mevcut burada. Üst kat odaların zemini parke. Genellikle parke kullanılmış odalarda. Bu parkelerde yıkanılabilir parkeler. Bu evdeki odaları görün derim. Çok şık, geniş, ferah. Hatta şu ışıklandırmaları da açalım. Her odada bir banyo mevcut. Şöyle geniş bir balkona sahip. Bu malzeme antik malzemedir. Mermer tozu dökümünden yapılır. Bu yüzden de kırılma, dökülme, eskime gibi bir durumu yok. Eskidikçe de boyayabiliyorsunuz. Üst kattaki ikinci odamız. Şu anda üst katta ikinci odamızdayız. İkinci odamızda aynı şekilde geniş, ferah, kullanışlı ve balkona çıkış kapısı bulunmakta. Burada da aynı şekilde aynı balkona çıkıyorsunuz. Havuz manzarası. Burada da bir ebeveyn banyo mevcut. Onu da gösterelim. Yakalım. Üçüncü odamıza gelirken şunu fark ettim arkadaşlar. Bu evde üç ebeveyn banyosu haricinde, yanlış söylemişim, dört ebeveyn banyosu, bir de misafirler için holde banyo mevcut. Burada da bir e, ebeveyn banyosu var. Şaşırdım gerçekten. Güzel olmuş. Bu firmanın daha önce bir villasının satışında bulundum. O villada metrekaresine göre iki yüz altmış metrekareydi ama her odada yine ebeveyn banyosu vardı. Alan kişi çok memnun oldu. Umarım siz de bunları görünce memnun olursunuz. Buranın fiyatını aşağıda söyleyeceğim size. Fiyatı böyle bir eve yani bence az isteniyor. Çünkü diğer ürünleri karşılaştırdığımızda bu evin değerini aşağıda size açıklayacağım. Evet değerli dostlar, bugün size Efeler'de dört artı bir Amerikan mutfaklı, havuzlu, otoparklı villamızın tanıtımını yaptık. Villamızda beş adet banyo bulunmakta, dört adet oda bulunmakta. Villamızın iç oturumu yüz seksen metrekaredir. Geniş bir alana sahiptir. Fiyatımız on milyon T L'dir. Bunda pazarlık vardır. Detaylı bilgi almak istiyorsanız bize aşağıda bulunan numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.